Payda eşitleriz. X küp artı x kare artı y küp artı y kare eşittir. İçler dışlar çarpımından sonra önce x'ye, daha sonra da değerini yazdığımızda bir elde ederiz. X küp artı y küpte özdeşlik kullandığımız zaman x artı y'nin küpü eksi üç x y çarpı x artı y. Yine benzer şekilde x kare artı y karede özdeşlik kullanırsak x artı y'nin karesi eksi iki x y buluruz. Bir diğer ta-, sol tarafa attığımızda eksi bir eşittir sıfır elde ederiz. Burada x çarpı y'nin değerlerini bir olarak yazdığımızda x artı y'nin üçüncü kuvveti eksi üç x artı y artı x artı y'nin parantez karesi eksi üç eşittir sıfır elde ederiz. Burada da yine çarpanlara ayırma kuralları uygulanırsa x artı y'nin karesi parantezinde x artı y artı bir eksi üç parantezine aldığımızda x artı y artı bir elde ederiz. Daha sonra x artı y artı bir parantezine aldığımız zaman ise x artı y'nin parantez karesi eksi üç çarpımının sıfır olduğunu görürüz. Burada x artı y'nin karesi eşittir üç bulunacağından x artı y eksi artı kök üç bulunur. Ancak bizden x artı y'nin tam sayı değerini istediği için bunları alamayız. Sol taraftaki parantezde x artı y eşittir eksi bir bulunur. Buna göre doğru cevabımız E seçeneğidir.